Hayatım, ben çıkıyorum. Dolapta yemeğin hazır, ısıtır yersin, tamam mı? Meyve falan da var. Çay da var, şekerin yerini de biliyorsun. Ama ne olursun evi çok dağıtma olur mu Ahmetciğim? Yorgun geleceğim akşam. Hı?
İlla gideceksin, sayacaksın yani milleti.
Ne demek o ya? Sayacağım tabii, sayım memuruyum ben.
E tamam benden başla, beni say öyle git bari.
Olur mu canım? Ben buraya bakmıyorum zaten. Buranın memuru farklı.
İyi.
Yaramazlık yapma, uslu uslu otur filmlerini izle, tamam mı? Özle beni.
İlla sayacak milleti ne yapıyorsa. Tur film izleriz biz de, ne yapalım? Oğlumu buraya getireceğim. Ve o buraya gelirken başına bir şey gelirse buradakilerden bazılarını suçlarım be. Affetmem. Ama o zamana kadar torunlarımın başı üzerinde yemin ederim ki anlaşmayı bozan ben olmayacağım. İzle izle ezberledim artık yani.
Fehmi abi!
Babacığım biri sesleniyor.
Fehmi abi!
Sami'nin sesi bu ya.
Ha. Fehmi abi!
Ha. Ha.
Gelmiyor mu hala?
Ya ne bileyim zaten geç doldu ya. Sokağa çıkma yasağı da başladı.
Ya ne olacak? İki adımlık yok, bir şey olmaz.
Bana bak! Sakın aklından bile geçirme. Vallahi Fatih anamana demek tutuklarım bak.
Ya Bekir, iki adım ne olacak?
İki adım ne olacak? E sokak. Sokağa çıkma yasağı var. Ama belki balkondan balkona köprü möprü kurarsanız o beni ilgilendirmez tabii.
Ama ne kadar komik ya, bize deme, bize deme. Yabancı mıyız biz?
Yasak kardeşim. Ne? Sayın muhtarım size de yasak. Ya girin içeri. Evden sokağa kafayı uzatmak da yasak.
Tövbe tövbe ya.
Tövbe estağfurullah.
Başkomiserim. Başkomiserim ne kadar güzel bak sakin. Böyle güzel ki insanlar sokaklara çıkmayınca asayişte berkemal olur. Keşke her gün sayım olsa. He?
Antin kuntin konuşma ya.
Ne?
Rivriv içerikli konuşmalar yapıyorsun.
Sivri içerikli konuşma mı? Bak mi? Durun siz kimsiniz?
Ay biziz Bekçi Bekir abi ya.
He.
Sayın memuru.
Tamam tamam. Asayiş Berkemal ya siz kendinize işte iyi gezin tozun güzel sayımlar yapın. Hadi bakalım.
Kolay gelsin, kolay gelsin. Başarılar, işinizde kolaylıklar. Sok şu silahı beline. Sok şu silahı beline. Sok beline, alırım o silahı senden. Alırım senden silahı.
Emredersin başkomiserim.
Çekil şuradan.
Merhaba.
Hoş geldin Güldencim.
Hoş geldiniz ya. Ya bu sefer çok değişik olacak. Gelinimiz kaydediyor ya.
<laughs> Ama ben burada geliniz olarak değil, devletin bir memuru olarak bulunuyorum. Hemen işlemleri başlatalım isterseniz.
Hadi bakalım. Güldencim, ne yaptın? Ne hazırladın koydun Ahmet'e yesin diye?
Anneciğim burada soruları ben sorarım. Şimdi vaktimiz kısıtlı, daha sonra konuşuruz. Şöyle geçelim isterseniz, buyurun.
Bir de sormaya gelmiyor ya.
Ne zaman gelir ki bu sayım memurları? Karımız sayım memuru, biz burada sayım memuru bekliyoruz. Ne yapayım, video seyredeyim ben. Geçmez ki zaman yani. Ergun'dan alsaydık keşke başka kasetler. Seyrettim. Bunu da seyrettim. 4 kere seyrettim. Yeni seyrettim. Bu ilk seyrettiğim. Çok seviyorum ama 5 kere seyrettim. 7 kere seyrettim. Az seyrettiklerimden bir tanesini seçeceğiz artık. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok.
Geçmez bugün, geçmez. Geçmez. Keşke birileri sokağa çıksa da tutuklasam onları. Nezarete koysam. Tabii. Vatandaş bilinçli. Sokağa çıkmıyor ki. Bize bilinçsiz vatandaş lazım. Sokağa çıksın ki onları...
Evet. Hanenin reisi burada mı?
Burada ya.
Tamam. Yani burada olduğunuzu biliyorum da yani sormak mecburiyetindeyim. Bunlar standart sorular.
Tamam kuzum, bilmiyor musun benim ya? Allah Allah, icat çıkar mı?
Tamam biliyorum, onun için sordum yani. Bunları sormak zorundayım çünkü. Peki hanede şu anda bulunan misafir sayısı?
2.
4.
2 ya.
2 mi 4 mü?
4, 4 Fehmi'ciğim.
Fatu Ana var, Şahin var. İki de siz geldiniz, 4.
Ha, yok, siz bizi saymayın. Biz misafir değiliz.
Vay be hala. Vay be. Bana misafir diyorsun ha. Ben kaç yıldır bu evde yaşıyorum ya. Ne misafiri? Böyle şey mi olur yani? Pep size.
Ya bir susun ya. Bir susun, kafa karıştırıyorsunuz. İki misafir var.
Tamam ki.
Yani evet, ben sonuçta misafir olmamam lazım. Çünkü Almanya'dan 6 yıl önce geldim ben. Ondan dolayı yani anlatabiliyorum değil mi?
Kesin dönüş yaptığına göre misafir sayılmaz.
Heh, çok teşekkür ederim. Sehr schön oldu bu. Zaten sen beni anlıyorsun bir tek abi. Kimse anlamıyor.
Evet, hane halkı oturduğu bu yer için kira ödüyor mu? Ve ödüyorsa yıllık kira bedeli.
Ya kızım bilmiyor musun? Bizim ev ya. Allah Allah.
Babacığım biliyorum da şu anda ben biliyorsunuz devlet görevlisi olarak burada bulunuyorum. Siz muhtarsınız, daha iyi bilmeniz lazım bunları. Sormam gerekiyor.
Tamam, tamam. Tamam devam et. Devam et.
Verme o tarlayı. Verme o tarlayı. Bak o tarladan yol geçecek. Sakın verme, imzalama sakın.
Ne tarlası?
Yok bir şey ya. Siz devam edin, devam edin.
Heh, buyurun.
Hane halkının kullandığı oda sayısı salon dahil.
4.
5 ya, Allah Allah. Salon dahil diyor Rukiye, 5 5.
Fehmiciğim küçücük odayı sayıyor muyuz o koridorda? Oraya yatak bile girmiyor oraya.
Ya Rukiye Allah Allah, oraya mobilya sokacak halleri yok ya, sana ne ya, o da işte o da.
Bak sakın, sakın imzalamayasın. O tarladır çok kıymetli, vermeyesin. Sakın.
Devam et sen, devam et.
Ya evet devam et ya. Gülden yenge başka sorulara geçelim. Başka şeyler var mı?
Ya ne yapıyorsun Şahin?
Ne var?
Resmi evrak bunlar, karıştırma ya. Allah Allah.
Tam değişti. Ha.
Hadi kızım hadi. Sen bir an önce ben kısır döngüye girmeden şu soruları bitir. Bak düşünmeye başladım. Sinirlenme boyutuna geçmeyeyim. Çabuk.
Tamam dur soruyorum babacığım bir dakika. Hane halkının ısınmak amacıyla kullandığı araç türü nedir?
Ya kızım bilmiyor musun? Ortada gazete yakıyoruz.
Tamam.
Allah Allah ya.
Tamam babacığım standart soru yani söylemem lazım. Kalorifer mi, ocak mı, soba mı, diğerleri mi? Tamam soba yazıyorum tamam.
Senden babamın kanını sormaya geldim Antoine. Samsun'da büyüdüm. Seni görür görmez aşık oldum. Uf. Bunu da seyrettim. Kahpe Bizans'ın yiğit güzeli. O gülen gözlerini hiç unutmadım. Bunu da seyrettik. Bana bak delikanlı. Bizans'ın üzerine gideceksen sana yiğit bir at gerekli. Anladım babalık. Bunu da seyrettim. Ah benim çağırdınız beyzadem. Geldim. <laughs> Oh be, oh! Oh!
Adınız soyadınız?
Rukiye Özdemir.
Özdemir. Evet. Hane reisine olan akrabalık dereceniz. Yani yakınlık dereceniz.
Kocam, eşim yani.
Tamam eşiniz. Cinsiyetiniz?
Tövbe estağfurullah ya. Çocuğum görüyorsun yazsana.
Kadın diye yazayım, tamam.
Tamam, bir şey söyleyeceğim yenge. Bana ne zaman sıra gelecek? Yani sayılan çıkabiliyor mu dışarı?
Ya Şahinciğim bir saniye, herkesi sırayla saymam gerekiyor.
Heh.
Herkesin sırası gelecek.
Ha.
Tabiyetiniz?
Tabiyet mi? Tabiyet ne ya?
O ne ya? Tabiat mi?
Yani uyruk. İşte neyse, sizi Türkiye Cumhuriyeti diye yazıyorum.
He tamam, bana de yaz ama ha. Bana sıra geldiğinde Türk yaz, tamam mı? Çünkü ben Türk'üm ha, Alman değilim değil.
Ya tamam kesin ya Rukiye, sen de hızlı hızlı cevap ver ya. Daha bir sürü insan var sırada, hadi.
Yani.
Tamam Fehmi'ciğim benim de iki ayağım bir pabuca girdi yani. Sen de tane tane güzel güzel sorsana çocuğum soruları.
Efendim sormaya çalışıyorum. Lütfen işimi yapmaya müsaade edin, değil mi?
Buyurun.
Vücutta görünür bir sakatlığınız var mı?
Ha, senin sıran geldi. Yaz kızım, kafadan sakat o ya.
Ama şey...
Ne?
Tamam efendim. Lütfen işimi yapmama izin verin. Mesleğiniz?
Ev hanımıyım.
Ha, yalnız maalesef böyle bir meslek yok.
Nasıl yok, ev hanımıyım.
Evet ama bu meslekten bir ücret kazanmadığınız için, bir de eğitimini almadığınıza göre bu meslekten sayılmıyor maalesef. Neyse sıradaki soruya geçelim.
Hayır bir dakika geçmeyin. Olmaz. Nasıl sayın bu böyle olmaz ki. Ben ev hanımıyım. Kendim yani saçımı süpürge ediyorum. Affedersiniz ama SSK'm bile olması lazım yani.
Kızım hadi devam et. Ben kısır döngüye girmeden şu soruları bitir. Bak düşünmeye başladım. Sinirlenme boyutuna geçmeyeyim.
Evet hala senin yüzünden bir türlü bitmedi yani. Dışarı çıkamıyor senin yüzünden. Pep sana.